Merhaba, ben Doçent Doktor Cenk Evren. Bugünkü videomuzu Nişantaşı Üniversitesi'nde hazırlıyorum. Bu sefer evde değilim. Umarım herhangi bir teknik aksaklık yaşamayız. Bugünkü konumuz kulak zarı, yani timpanik membran. Timpanik membrana bir konu ayırmayı düşündüm. Hızlı geçmeyeyim dedim. Biraz daha ayrıntılı anlatayım dedim. Umarım memnun kalırsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Kulak zarı dış kulak ve orta kulağı birbirinden ayırır. Normalde sedef beyaz renklidir. Kulak zarı gergin bir alan oluşturup gelen ses titreşimlerini mümkün olan en az akustik kayıpla orta kulak kemikçiklerine iletmekle yükümlüdür. Ortalama çapı dokuz ile on milimetredir. Ortalama yüzey alanı yüz milimetre kare ama titreşen yüzey alanı elli beş milimetre karedir. Kalınlık olarak yaklaşık sıfır nokta bir milimetredir. Yani bu kadar ince bir yapıdan bahsetmekteyiz. Kulak zarının konumu düz değildir. Dış kulak yolu anatomisini anlatmıştım. Dış kulak yolu arka duvarı yaklaşık dıştan baktığımız zaman yirmi beş milimetre, ön duvarı ise otuz bir milimetre uzunluğundaydı. Yani kulak zarı da doğal olarak yirmi beşe otuz bir milimetre uzaklıktadır. Yani kulak zarının arka duvarı daha yakın, ön duvarı daha uzaktır. Timpan kemiğin sulcus tympanicus dediğimiz oluğunun içinde yerleşmiştir. Bu olukta annulus tympanicus denen bir fibröz hatla birleşir. Annulus tympanicus üç yüz altmış derece boyunda değildir. Üst kısımlarda bulunmaz. Sulcus tympanicus içindeki zar gergindir. Bu bölgeye pars tensa adı verilir. Üst kısımdaki zar ise daha gevşektir. Burası da pars flaccida, yani diğer ismiyle Shrapnel zarı ismi verilmektedir. Kulak zarı üç ayrı tabakadan oluşmaktadır. Birinci tabaka dış kulak yolundan gelen epitel, ortada fibröz tabaka ve orta kulak mukozası. Pars tensa'da fibröz tabaka vardır ama pars flaccida'da, yani Shrapnel zarında, yani gevşek olan zarda orta hatta fibröz tabaka bulunmamaktadır. Tekrar üstünden geçmek gerekirse pars flaccida'da, yani Shrapnel zarında annulus fibrosus yoktur. Ortasında fibröz tabaka yoktur ve burası daha gevşek yapıdadır. Zara baktığımız zaman üstte Malleus'un yani çekiç kemiğinin bir çıkıntısı vardır. Bu çıkıntıya processus brevis adı verilir. Processus brevis'ten öne ve arkaya iki adet plika uzanır. Öndekine anterior malleolar fold ya da plika, arkadakine ise posterior malleolar fold ya da plika ismi verilir. Bunlar kulak zarını malleus'a bağlar. Anterior ve posterior malleolar plikanın üstündeki alan pars flaccida yani şarpnel, altındaki alan ise pars tensa'dır. Kulak zarını muayene ettiğimiz zaman kulak zarının üstünde yukarıdan aşağıya, önden arkaya doğru uzanan bir kemikçik vardır. Bu zara yapışık olan manubrium mallei'dir. Malleus yani manubrium mallei daima arkaya doğrudur. Manubrium mallei'nin hemen alt ucunda kulak zarının en çökük noktası yani umbo bulunmaktadır. Kulak zarı konkav şekildedir. Konkav demek iç bükey demektir. Bu her zaman karıştırılan bir terimdir. Yani şöyle kolayca ezberleyebilirsiniz. Konkav, cave, cave mağara demek İngilizce. Konkav mağara içte olur yani iç bükey. Convex X'ten aklınıza gelsin. Convex X dışa yani convex dış bükey. Kulak zarımız konkavdır, iç bükeydir ve en derin noktası umbodur. Malleus kemiğinden bahsetmiştik. Kısaca Malleus'a değinirsek ki bunu orta kulakta zaten değineceğiz. Malleus bizim Türkçe'de çekiç kemiği dediğimiz kemiktir. Biliyorsunuz orta kulakta Malleus, incus, stapes, çekiç, örs, üzengi kemikleri bulunur. Kulak zarıya temasta olan kemikçik Malleus kemikçiğidir. Yani çekiç kemikçiğidir. Kulak zarına gelen titreşimler Malleus'u öncelikle titreştirir. Malleus'tan incus'a aktarılır. Incus'tan stapes'e, stapes'ten de oval pencere vasıtasıyla iç kulağa titreşim aktarılır. Bunu ileride işitme fizyolojisinde tekrar değineceğiz. Kulak zarının dış yüzünün inervasyonu beş, yedi ve onuncu kafa çiftinden, iç yüzünün inervasyonu ise dokuzuncu kafa çiftinden gelmektedir. Kulak zarının muayene yaptığınız zaman, kulak zarına baktığınız zaman hemen ön alt tarafında bir parlak alan görürüz. Biz buraya ışık röflesi deriz. Polisler üçgeni de denir. Aslında burada bir parlak alan normalde yoktur. Kulak zarını muayene etmek için mutlaka ışıklı bir aletle içeri bakmak zorundayızdır. Ve bu ışık kulak zarından bize doğru yansır. Ön altta olan üçgen şeklindeki alan Işık üçgenidir. Bizim açımızdan zarın sağlıklı olduğunun göstergelerinden bir tanesidir. Işık üçgeninin tepesi umboda, tabanı ise öne doğrudur. Yani bir daha özetlemem gerekirse malleus arkaya doğru, ışık üçgeni ise tabanda öne doğru umbodan başlar tarzda yer alır. Kulak zarındaki patolojileri lokalize etmek, kendi aramızda konuşurken yerlerini belirtmek amacıyla kulak zarını dört ana kadrana ayırabiliriz. Bunu ayırırken manibrium mallei hattında çizilen bir çizgi ve umbodan buna dik çizilen ikinci bir çizgi ile oluştururuz. Dört kadrandan biri ön üst, ikincisi ön alt, üçüncüsü arka üst, dördüncüsü de arka alt kadrandır. Kulak burun boğaz açısından ön kadranlar bizim açımızdan daha güvenli kadranlardır. Çünkü bunlar iç kulağa daha uzaktır. Oysa mesela arka üst kadran oval pencereye, stapes'e en yakın kadrandır. Bu bölgeye olan girişimler bizim açımızdan çok, açıkça söylemek gerekirse, huzursuzluk verici olur. Çünkü iç kulağa yapılacak herhangi bir zarar kulağın işitmesinin total kaybıyla sonuçlanabilir. Bildiğiniz gibi bu anatomi bilgileri verirken aynı zamanda günlük hayatta da karşınıza çıkabilecek patolojilere değinmek istiyorum. Bu amaçla gördüğünüz bu ilk resimdeki tablo bir travmatik kulak zarı perforasyonu, yani travmatik bir kulak zarı deliğidir. Bunun travmatik olduğunu nereden anlıyoruz? Gördüğünüz gibi deliğin kenarları hemorajik, yani kanlı ve deliğin kenarları son derece düzensiz. Bu bir travmatik kulak zarı deliği. Travmayla, tokatla, işte kulağına yanlışlıkla çubuk sokmakla ulaşabilecek olan bir problem. Gördüğünüz gibi malleus önden arkaya doğru uzanıyor. Onun reflesi gözüküyor. Bu hastadaki travmatik kulak zarı perforasyon bölgesi arka üst ve arka alt bölgedir. Arka üstte minik bir kemik çıkıntı görüyorsunuz. Orası hemen stapesin başı. Bu ikinci resimde ise gördüğünüz gibi kulak zarının arkasında birçok baloncuk bulunmakta. Orta kulak kapalı bir boşluk olarak içi hava ile doludur. Eğer bu resimde gördüğünüz gibi baloncuklar varsa demek ki içeride bir sıvı birikimi söz konusudur. Yani kutu kolayı aldınız, salladığınız gibi düşünün. İçeride kabarcıklar var. Bu efüzyonlu otit media ya da seröz otit media veya halk arasında kulakta sıvı toplanmasının muayene bulgusudur. Bu resimde gördüğünüz ise bir kronik otitis media, yani kronik orta kulak iltihabı tablosu. Zar bayağı geniş perfore.
Arka üst kadranda inkudostapedial eklem net bir şekilde gözükmekte. Hatta dış kulak yolunda hafif böyle bir iltihabik akıntı da gözükmektedir. Bu da başka bir patoloji. Ekranda gördüğünüz gibi kulak zarı şişmiş, bombeleşmiş, ışık üçgeni tamamen bambaşka bir yerde. Hani ne demiştik? Ön altta olması gereken ışık üçgeni arka taraflardan bir yerden röfle veriyor. Zardaki zaten böyle bir baloncuk gibi olan şişliği hissediyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bu bir orta kulak iltihabı tablosu. Aynı zamanda zar kıpkırmızı. Gene başka bir fotoğraf. Bu son fotoğrafımız. Gördüğünüz gibi zar gene şişmiş, kızarmış. Bu da eşittir bir akut otitis media, yani akut orta kulak iltihabı. Timpan membran hakkında vereceğim bilgilerin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşumdur. Çorbada biraz katkım varsa ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.